Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Bahar Dönemi Final Sınavının harf notları açıklandı. Harf notlarınızı OBS sisteminde görebiliyorsunuz. OBS sistemine giriş yapalım. Öğrenci bilgi sisteminize giriş yaptıktan sonra buradan öğrenim kısmını tıklıyoruz. Sınav sonuçları ve harf notlarına tıklıyoruz. Harf notlarımızı bu şekilde buradan görebiliyoruz. Sınav sonuçlarınızın puanları zaten açıklanmıştı. Puanlarınızı öğrenmiştiniz. Buradan toplu halde sınav sonuçlarınızı ve puanlarınızı hepsini görebiliyorsunuz artık. Vize puanlarınız ve final puanlarınız hepsi burada görünüyor. Harf notlarınız da görünüyor ve sınav başarı puanınız da burada artık görünüyor arkadaşlar. Sınav başarı puanı neye göre hesaplanıyor? Bunun hesaplamasını zaten önceki videolarımızda yapmıştık, anlatmıştık. Vize sınavından aldığınız puan %40 ile çarpılıyor. İstanbul Üniversitesi'nde %40 vize sınavları etki ettiği için vize sınavından aldığınız puan %40 ile çarpılır. Final sınavından aldığınız puan da %60 ile çarpılır ve oluşan puanlar birbiriyle toplanır. Sınav başarı puanınız oluşmuş olur. Sınav başarı puanınız buna göre oluşur. Başarı puanınıza buradan bakabilirsiniz ve harf notlarınıza da buradan bakabilirsiniz. Harf notları neyi ifade ediyor peki? Harf notu FF olan dersiniz varsa arkadaşlar o dersten kalmış oluyorsunuz. FF haricindeki diğer harf notu aldığınız dersleri geçmiş oluyorsunuz. Sadece FF olan dersiniz varsa o dersten kalmış oluyorsunuz. Bu öğrenciye baktığımızda zaten daha önceki videomuzda da notlarına bakmıştık. Gayet güzel notları vardı. Bütün dersleri başardığını görüyoruz. Tebrik ederiz. Sizler de bu şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Harf notu FF olan dersiniz varsa o dersten kalmış oluyorsunuz. FF harf notu olan dersleriniz haricinde diğer derslerden geçmiş oluyorsunuz. Peki kalan dersler ne olacak? İstanbul Üniversitesi'nde bütünleme sınavı var. Telafi sınavı deniliyor. Telafi sınavına gireceksiniz arkadaşlar. FF harf notu olan dersiniz varsa telafi sınavına yani bütünleme sınavına gireceksiniz. Telafi sınav tarihinizde 2-3 Temmuz arkadaşlar. 2-3 Temmuz tarihinde İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi okuyan öğrenciler telafi sınavına girebilirler.